Hı? Daha canlı.
Aa yok.
Güldürmeyin. Çok ciddi bir iş yapıyorum.
Çekimdeyiz herhalde şu anda. Değil mi? Kayıtta.
Fenerbahçe.
İşte budur. Bak, of! Çok kötü şey.
Gol!
İki buçuk sene önce e, E M C Türkiye'yi devraldığımda çok heyecanlı, güzel bir yolculuğa çıkacağımızın farkındaydık. İki buçuk sene sonunda şu anda neleri becerdiğimize şöyle bir bakıyorum. Birincisi, müşteri ve iş ortaklarımızla yaptığımız her projede öyle bir etki bıraktık ki müşteriler ve iş ortaklarımız tekrar bize çalışmak için can atıyor. Bir diğeri ise yine o kadar önemli, E M C içerisindeki çalışanları ve ortamı o kadar iyi hale getirmek ki E M C kapısında insanlar işe girmek için kuyruk olsunlar. Bu bir yolculuk, hiçbir zaman bitmeyecek bir yolculuk. E M C'de çalışmak nasıl bir şey? Aslında en güzeli bunu E M C çalışanlarına bir soralım.
Bile sorarsan söylerim ama.
Etkileyici.
Mutlu.
Canlı. Çünkü burası E M C.
Bak çok iyi söyleyeyim. Bir de mükemmel değil mi zaten?
Gerçekten. <laughs> Eğlenceli. Matrak.
Cana yakın.
Çünkü burası E M C.
Etik.
Mucit. Coşkulu.
Çünkü burası E M C.
Enerjik.
Maceracı.
Cesur.
Çünkü burası E M C.